Merhaba Alfa Anadolu TV izleyenlere. Bugün Hatay'ımızda güzel bir hocamız var. Önce bu hocamızı bir tanıyalım. Fevzi Hocam, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ben Profesör Doktor Fevzi Uluğ. Eğitim yönetimi uzmanlık alanım ama yönetim bilimi esas itibariyle ilgi alanım benim. Uzun yıllar Gazi Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalıştım. Türkiye ve Orta Doğu Ami İdaresi Enstitüsü'nde yine uzun yıllar çalıştım. Ve Gazi Üniversitesi'nden yakın zamanda emekli oldum ama akademik yaşamım devam ediyor tabii. Dolayısıyla işte Türkiye'deki eğitim, eğitim sektörü, eğitim sektörünün gelişimi ve sorunları ve Türkiye'de genel yönetim sorunları, kamu yönetimi sorunları, etik sorunlar benim ilgi alanlarım ve çalışma konularım. Kabaca bu şekilde söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ederim hocam. Hatay'a geldiniz. Hatay'da araştırmalar yapıyorsunuz. Depremle ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi, önerilerinizi alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Hatay'a bir yardım, sivil toplum örgütünün yardım çabası nedeniyle ben de destek olmak üzere geldim. Doğrusu 2 yıldır gelmek çok istiyordum. Fakat zaman bulamamıştım. Ancak şimdi bulabildik zamanı. Şöyle, bir kez bir şeyi düzeltelim. Bu deprem, işte Maraş depremi diye de anıldı biliyorsunuz. Aslında 11 ili etkiledi deprem. Bunlar içerisinde işte en önemli etkilediği 3 kentimiz var. Hatay başta gelenlerden birisi, Antakya merkez olmak üzere. Sonra Maraş ve Adıyaman. Adıyaman daha sonra ilk anda pek hissedilmedi ama daha sonra onun büyük yıkım yaptığını biliyoruz. Daha sonra daha küçük illerde, diğer illerde daha dolaylı etkiler oldu. Örneğin Adana'da, Diyarbakır'da, işte Antep'te, Kilis, Malatya 11 ili etkiledi. Doğrudan etkiledi. Dolayısıyla bu depremin aslında adını da Güneydoğu depremi denmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Adının öyle konulması gerektiğini düşünüyorum. Önce onu söyleyeyim. Evet, geldiğimde Antakya'ya daha girişten, Belen'den başlayarak girişte bir anormallik var. Yani anormallik dediğim müthiş bir trafik akışı, toz, duman, bulut, onu görüyorsunuz. Sonra yavaş yavaş konteyner yerleşimleri görüyorsunuz. Müthiş bir inşaat alanı var. Bu inşaat alanı içerisinde birden yapılaşmalar var. Tanıyamadım tabii. Yani ben pek çok kez Antakya'ya geldim, gittim. Açıkçası hep tabii deprem nedeniyle Antakya ortadan kalktı diye sürekli söylendi. Onu biliyordum. Beklentim de o çerçevedeydi. Şimdi görebildiğim de gerçekten de Antakya benim bildiğim Antakya değil. Şu an bir inşaat alanı burası. Toz bulutu içerisinde İnsanlar günlük yaşamlarını sürdürüyorlar görebildiğim kadarıyla. Fakat bir takım gözlemlerim var. O gözlemlerimi paylaşmak isterim sizinle. Bir kez burada konuştuğum, kısıtlı zaman içinde konuştuğum Antakyalı arkadaşlarımızla, dostlarımızla görebildiğim ve onlardan aldığım bilgi depremin travmatik etkisinin hala sürdüğü yönünde. İnsanlarda bu travma bir çırpıda düzelmez. Yakınlarını yitirmiş olmanın, işini yitirmiş olmanın, evini yitirmiş olmanın verdiği travmanın sürdüğü yönünde bir izlenime sahibim. Duyumlarım itibariyle ve konuştuğum insanlar itibariyle. Belki o dıştan ilk anda izlenimde hissetmiyorsunuz ama benim aynı zamanda yönetim bilimi uzmanlık alanım olmasına karşın bir taraftan da eğitim ve psikolojik hizmetler, yani daha önce lisans ve master programını bitirdiğim programlar itibariyle, yani işin psikolojik boyutuyla da ilişki kurduğumda onu gözledim. Örneğin konuşurken dün konuştuğum bir genç arkadaşımız, genç de demeyelim de işte artık 40'lı yaşlara gelmiş bir hanımefendi. Yani gözyaşlarını tutamadığı anlatırken o anı yaşadığı ve odaklanamadığını konulara, bir hiçlik içinde olduğunu söylemeye çalıştı. Hiçlik içinde olduğunu söylemeye çalıştı. Şöyle bir şey dedi, ölen öldü hocam dedi ama kalanlar için daha zor dedi. Çünkü evini yitirmiş, yakınlarını yitirmiş. Bu acı verici bir şey. Yani travma etkisini orada çok net gördüm. Çok canlı biçimde gördüm. Ne yapılabilir? Hemen ona ilişkin bir iki şey söylemek isterim. Bu tip durumlarda devlet işte olanakları ölçüsünde bir psikolojik destek sağlamaya çalıştı biliyorsunuz başlangıçta. Bunun bir kısmı giderek yavaşlamış olabilir. Hala sürdüren gönüllü örgütler de olabilir. Yaşama tutunabilmek için belli amaçlar edinmiş olmanız gerekir. Her şeyi getirmiş olabilirsiniz ama bu her şeyin sonu demek değildir. Dolayısıyla sizi ayakta tutabilecek ilgi alanları geliştirmelisiniz. Boş kalmaması gerekir insanın. Boş kalırsa boşluk, yani hiçlik duygusunu artırır. Dolayısıyla o arkadaşımıza da onu önermeye çalıştım bütün yettiği ölçüde. Depremin böyle bir yıkıcı etkisi var ve dediğim gibi bu travma böyle bir soruna yol açmış. Başka bir şey, uyuşturucu kullanımında, gençler arasında uyuşturucu kullanımının çok arttığı yönünde duyumlarım oldu ve örnekler anlatıldı bana. Bu da çok önemli. Bunu güvenlik güçlerinin bu konuda özel olarak ilgilenmesi gerekir. Çünkü anlaşılıyor ki burası bir pazara dönüşmüş durumda. Bunun nedenleri içinde şu var tabii. Yani o hiçlik duygusu gençlerde bir umutsuzluk, geleceğe ilişkin belirsizlik ve kaygı onları Bu tip şeylere doğru uyuşturucu etkisine yani yöneltecektir, yöneltmektedir belki. Ama dediğim gibi burada güvenlik güçlerimize önemli bir rol düşüyor. Aynı zamanda eğitimle de ilişkisini kuralım. Okullara önemli görev düşüyor. Öğretmenlere, okullardaki rehberlik servislerine, okul yönetimlerine görev düşüyor. Bu konuda gençleri bilinçlendirmeleri gerekir. Sakıncalı madde kullanımının yaratacağı sonuçlar hakkında onları bilgilendirmeleri gerekir diye düşünüyorum. Yeniden bir bilinçlendirme çalışması yapılması gerekir. Bu belki bir proje olarak ele almak gerekir diye düşünüyorum. Bunları söyleyebilirim başkanım.
Eğitimle ilgili neler söylersiniz hocam?
Aslında eğitime de girmiş olduk bu vesileyle.
Evet, nispeten.
Şimdi okullar tabii depremin ilk anında çevre illere başta olmak üzere, yani depremden az etkilenen bölgelere doğru bir kısa süreli göç hareketi oldu. O, okul nüfuslarında azalma oldu ama görebildiğim kadarıyla yeniden bir toparlandı o. Yeniden, çünkü insanlar bu toprakları terk etmek istemiyorlar. Bu çok önemli bir şey, çok güzel bir şey. Kendi memleketlerine yeniden döndüler. Fakat sıkıntılar var. Şöyle sıkıntılar var. Örneğin depremin olduğu dönemde şeye baktığımızda, Hatay'a baktığımızda ki nüfus bir miktar daha artmış görünüyor. Hatay'da 436 bin 2023-24 öğretim yılında 436 bin şu an öğrenim gören, ilk ve orta öğretim için söylüyorum, yüksek öğrenim değil. İnsan var, çocuklar var, gençler var. Yani yeniden dönüş yaptılar bunlar. Bazı okullar iç içe, imkansızlıklar var okullarda, donanım sorunları var. Okulların aslında burada okul yönetimlerinin şuna dikkat etmesi gerekir. Çocuğa yaklaşımlarına daha duyarlı, daha empatik yaklaşım gerekiyor. Onları dışlamadan, onları kucaklayıcı biçimde meseleye bakmaları gerekir. Öğretmenlerin de bu gözle bakmaları gerekir. Tabii bu çocuklar aynı zamanda dezavantajlı durumdalar. Çünkü barınma yerleri, kimisi konteynerde kalıyor, çadırlarda kalan, özellikle kırsal alanda çadırlarda kalan çocuklar var ve ders çalışma olanakları çok zayıf. Kütüphane olanakları zaten çok yeterli değil. Dolayısıyla bunlar dezavantajlı durumdalar. Dezavantajlı durumda olmuş olmanın farkındalığı önemlidir diye düşünüyorum. Dolayısıyla onlara sağlanacak hizmetler, devlet tarafından sağlanacak hizmetler var. Örneğin bana sorarsanız hala çevrim içi destekler, eğitim desteği sunulması gerekir. Belli kotaya kadar indirim yapılması gerekir. Devlet ücretsiz hala çocuklar için internet erişimi sağlayabilmesi gerekir. Üzerinden 2 yıl bile geçse bu desteklere gerek var diye düşünüyorum doğrusu.
Ekonomik olarak zayıf olanlara ayrıca ek destekler gerekir diye düşünüyorum. Bu vesileyle çeşitli sivil toplum örgütlerine de gittik. Kızılay da bunun içerisinde bugün ziyaret etme fırsatı bulduk. Kızılay gerçekten büyük işler yapıyor. Onu kabul etmek lazım ve kendilerini kutlamak lazım. Kolay işler değildir. Bu desteklerin aynı zamanda devlet tarafından da farklı kanallarla güçlendirilmesi, daha da güçlendirilmesi ve çeşitlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ders araç gereci açısından ufak tefek sıkıntılar olduğunu duyumladım. Öyle bir duyum aldım. Dolayısıyla devlet, yani bakın şöyle söyleyeyim. Devletin öncelikleri vardır. Yatırım öncelikleri vardır. Bir kez deprem bölgesi bu yatırım öncelikleri içerisinde 3 sene, 5 sene, 10 sene belki ilk sırada yer alması gereken bir yerdir. Hem kaynakların daha ekonomik kullanımı, eğitim açısından, sağlık açısından, altyapı açısından vesaire bunlar yapılmıyor değil, elbette yapılıyor. Fakat bizim bütçe harcamalarımız içerisinde özel bir konumda olması gerekir diye düşünüyorum. Bazı şeylerden toplum olarak biz vazgeçebiliriz. Buradaki halkın kalkınması, güçlendirilmesi açısından. O bakımdan önceliklendirmede deprem bölgesinin daha epeyce bir süre ilk öncelikler arasında yer alması gerektiğini düşünüyorum. Dışarıdan bakıldığında, yani işte Ankara'dan geldim ben. Ankara'dan bakıldığında belki işte deprem oldu, insanlar yavaş yavaş yerleşiyor. O sözler aldatıcı olabilir. Lokal olarak insanlara dokunmak çok önemli. Bir aileye, bir çadırda yaşayan aileye gittiğinizde ve konuştuğunuzda oradan duyduklarınız ile dışarıdan baktıklarınız çok farklı. Örneğin işte adaletsiz uygulamalardan söz ediliyor, öfke patlamalarından söz ediliyor, kimi zaman istismar edildiklerinden söz ediliyor. Dolayısıyla yetkililerin, özellikle üst düzeydeki bürokratların buraya daha sık gelmeleri, yerinde görmeleri gerektiğini düşünürüm. Alacakları kararların daha isabetli olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Peki hocam, sizin bilginizden faydalanmak için YouTube kanalından programlar yapıyorsunuz. Vatandaşlar sizi izlemek istese nasıl bir yol izleyecekler?
Teşekkür ederim. Şimdi biz 3 akademisyen bir YouTube kanalı oluşturduk. Birkaç aydır devam ediyor. Eğitim İyileştirir. Kanalımızın adı Eğitim İyileştirir şeklinde. Eğitim İyileştirir olarak yazılırsa YouTube'a haftalık, her hafta yeni bir konuyu, eğitim konularını, sadece eğitim konuları değil, örneğin kadına şiddet, gençlik sorunları gibi yani sosyal konuları da orada işliyoruz. Hem genel platformda işliyoruz ve teorik düzlemde de ele alıyoruz. Dolayısıyla ben bizi dinleyen arkadaşlarımızın, dostlarımızın bu kanalıyla hem eğitim meselelerine bakış açısından hem de Türkiye'nin genel toplumsal yapısına ilişkin görüşlerimizi elde edebileceğini söyleyebilirim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Teşekkürler.